Yapacağım.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Philips kahve makinemizin 5500 serili olan kahve makinemizin su ekleme olayı nasıl yapılıyor, süt ekleme, kahve posası nerede birikiyor, onun bilgilerini vereceğiz sizlere. Görmüş olduğunuz gibi su ekleme kısmı şurada. İlk bunu mu çıkartıyoruz?
Yok. Su eklemek için sadece bunu çıkartıp buradan su ekleyebiliriz. Bu kadar açıp eklemek bile yeterli olur su eklemek için.
Maksimum kısma kadar suyu ekleyebilirsiniz arkadaşlar.
Süt için de buradan yapabiliyoruz. Buradan ekleyebilirsiniz bittikçe. Kahve posasının biriktiği kısım ise bu.
Evet, şu gördüğünüz kısım arkadaşlar.
Şu kısım.
Burada birkaç kahveden sonra bunu dökebilirsiniz. Orada birikim işlemi yapılıyor. Kısacası olayımız bu kadar, gayet basit. Diğer videolarımızı merak ettiğiniz videolar için kanalımızdaki diğer videolara göz atabilirsiniz. Kahve makinemizi yeni aldık. İlk kahve videomuzu da kanalımıza yükleyeceğiz. Bardak ayarı, zaman ayarı, sıcaklık ayarı, bu tarz şeylerin hepsini ayrı ayrı video halinde aktaracağız arkadaşlar. Hoşça kalın.